Şu an çekiyor mu videoyu?
Evet. Dursun orada.
Bebeği elledim.
Elleme bebeği lütfen. Eline alıp gösterirsin. Videonun başlangıcında böyle kalsın. Daha sonra eline alıp göstereceksin zaten. Tamam.
Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Bugün karşımda arkadaşlar Jean-Michel Basquiat bebeği var. Ee, bu bebek bir ressamın bebeği. Ben gerçekten ressamın kendisini seviyorum. Eğer arkamda gözüküyorsa da Picasso'nun bir tablosu var. Gözüküyor mu? Tablosu mu dedim mi?
Tablosu dedim.
Ee, kendisi arkadaşlar Afro-Amerikan bir ressam ve dışa vurumcu bir sanatçı ve arkadaşlar kendisi böyle farklı ödüllere imza atmış birisi. iki bin on yedi yılında arkadaşlar ressam böyle şey açık artırmayla satılan en pahalı sanat eserine falan sahip. Bunlara baktım videoyu çekmeden önce. Ressamın kendisi bin dokuz yüz altmış yılında doğmuş arkadaşlar. İlk zamanlar daha çok grafiti yapıyormuş sokaklarda. Sonra zamanla arkadaşlar ünlenmeye başlamış. Arkamda da Picasso'nun bir tane tablosu var. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor.
Gözüküyor yaklaşık altıda biri.
Tamam. Ha?
<laughs> Altıda biri.
Olsun. Arkadaşlar küçükken Jean-Michel Basquiat annesiyle beraber bir sanat galerisine gidiyor diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlıyorsam yorumlarda belirtirsiniz. Arkadaşlar orada ressam bu tabloyu görüyor ve çok etkileniyor. Bu tabloda arkadaşlar sanırım onun ilk gördüğü tablo değil mi Kaan?
Evet.
Ee, bu tabloyu da arkadaşlar gördüğü zaman çok etkileniyor ve sanırım şey diyor işte benim neyim eksik deyip resim yapmaya falan başlıyor.
Bu arada annesi bu tabloyu görüp ağlamış. Çünkü İspanyol İç Savaşı'nı anlatıyor tablo.
Evet arkadaşlar bu tablonun bir sürü hikayesi var, bir sürü olayı var. Yani bir tablo içinde bir sürü şey anlatıyor arkadaşlar. Onu da bence Google'dan araştırabilirsiniz. Bunu da benim anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben yanıma birazcık notlar aldım. Çünkü bence arkadaşlar bu bir bebekten çok daha çok bir sanat eseri. Bu yüzden bu sanat eserini anlatırken sizlere ara sıra notlarıma bakıp sanatçıdan daha çok bahsetmek istiyorum. Kendisi bir süre New York taraflarında böyle kendi yaptığı tişörtleri falan satmış. Yani bayağı aslında arkadaşlar emek vermiş e, ünlenmek için. Sonra arkadaşlar birden ünlenmiş ve e, tabloları bayağı böyle satmaya başlamış. Sonra arkadaşlar böyle Madonna ile falan bir süre böyle çıkmaya falan başlamış kendisi. Bayağı böyle ben bunu gördüğümde şaşırmıştım. Fotoğraflarını da etrafa koyarım. Sonra arkadaşlar yavaş yavaş işte ünlenmeye başladığı zamanlar birazcık ünü kaldıramamış sanırım. O zamanlar arkadaşlar ressamımız Andy Warhol ile beraber yaşamaya başlıyor. Sonra arkadaşlar Andy Warhol bin dokuz yüz seksen altı yılında arkadaşlar sanırım kendisi ölüyor. Ondan sonra Jean-Michel Baş... <laughs> Jean-Michel Baş... Jean-Michel Basquiat. Jean-Michel... <laughs> Jean-Michel Basquiat arkadaşlar bunu kaldıramıyor ve e, aşırı dozdan dolayı ölüyor. Bunu bu videoda belirtmem bilmiyorum ne kadar doğru. E, kötü maddeden dolayı arkadaşlar ölüyor. Bu videoda arkadaşlar her şeyden biraz biraz bahsedeceğim. Bebek arkadaşlar daha çok yetişkin koleksiyonculara özel üretilmiş bir bebek. Kendisi arkadaşlar dünyada yirmi binden daha fazla e, bulunmuyor. Kendisini arkadaşlar yeni yeni tanımaya başladım. Ee, mesela arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Kendisi mesela görüyorsunuz bir tane tacı var. Bu tacı arkadaşlar Rihanna e, Anti albümünde kullanmıştı. Ben o zamanlar mesela Rihanna'yı çok seviyorum bu arada. Ee, bu Rihanna'ya ait olarak düşünüyordum arkadaşlar. Ama mesela Rihanna e, Jean-Michel Basquiat'dan ilham almış o albüm kapağında. E, bayağı aslında arkadaşlar e, Amerikalı sanatçılara, işte Afro-Amerikanlara bayağı bir ilham olmuş birisi kendisi. Ve bence arkadaşlar e, böyle nasıl desem, yani ırkçılığın bu kadar gündem, gündemde olduğu dönemlerde gerçekten böyle sanatçıların bence konuşulması gerekiyor. Yani ben hala şuna anlam veremiyorum. Bir insanı ten renginden dolayı e, küçük görmek bence çok büyük bir gerizekalılık. Ben bunu çok yanlış buluyorum. Ve mesela arkadaşlar insanların işte cinsel yönelimleri ya da mesela hayat tarzını eleştiren insanları da hiç anlamıyorum. Mesela ben hala videolarımda sen kız mısın erkek misin gibi yorumlar alıyorum. Ee, istediğinizi düşünebilirsiniz cinsiyetim hakkında. Cinsiyetimi de belirtmeyi artık gerekli bulmuyorum. Ee, ben neysem oyum. Cinsiyetimi de söylememe gerek yok. Bu yüzden sizi bir paradoksa bırakacağım. Ve cinsiyetimi asla bilemeyeceksiniz. <laughs> Yani çok da görmek istiyorsunuz arkadaşlar. Erkeğim. <laughs> Neyse şimdi. Bu, bu bebek arkadaşlar Kaan'ın bebeği. Şu an parlıyor sanırım. Kaan arkadaşlar teşekkür ederim bunu açmama bana izin verdiği için. Kendisi beni kameranın arkasında izliyor. Arkadaşlar ben bu videoda size Kaan'ı göstermek istiyorum. Çünkü şöyle arkadaşlar, Kaan uzun bir zamandan sonra ilk defa kendine bir Barbie bebek aldı. Kendisi de küçükken oyuncakları falan seviyormuş. Bu yüzden hadi gel yanıma, seninle bahsedelim biraz. <laughs> Arkadaşlar bebek şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum. Çünkü kameramanım yanımda. O yüzden merhaba Kaan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız Kaan Bey, iyi misiniz? Nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Kaan arkadaşlar...
Gecenin köründe video çekiyor sizin için bu arada ve umarım izlersiniz. <laughs> Çünkü diğer videoları izlemiyorsunuz. Ben işitiyorum bunların hepsini.
Çok üzülüyorum arkadaşlar bunlara. Neyse. Şimdi arkadaşlar biraz önce bahsettiğim gibi Kaan da arkadaşlar benim gibi. Mesela şöyle, Kaan da arkadaşlar küçükken oyuncakları çok seviyormuş.
Nereye bakmam gerektiğini çözemiyorum. Sürekli kameraya mı bakmam gerekiyor?
Kamera? Yani kameraya bakarsan bence daha iyi oluyor. Ben bazen unutuyorum kameraya bakmayı. Şöyle arkadaşlar, Kaan işte bir süre e, istediği oyuncaklarla oynamış. Sonra toplum baskısı ve aile baskısından dolayı oyuncaklardan kendisi kopmuş. Bence bunlardan sen bahsedebilirsin.
Evet, annem izin vermedi. Ben e, küçükken çok fazla Barbie'lerle oynamak istiyordum.
Hı hı.
İşte kız arkadaşlarımın Barbie'leri vardı, onlarla oynuyordum. İşte kıyafet dikiyordum onlarla beraber.
Eee, senaryolar oluşturuyorduk vesaire ama daha sonra annem, eee, bundan rahatsızlık duymaya başladı. Bunun da hikayesi çok komik çünkü annem gerçekten rahatsızlık duymuyor, teyzem rahatsızlık duyuyor. Teyzemler anneme söylüyor. Daha sonra annem de tamamen yasaklıyor ve ne zaman beni Barbie'lerle oynarken görse kızıyor. Ben gizlice oynamaya başlıyorum ve bir süre sonra tamamen vazgeçtim açıkçası. Böyleydi, üzücü bir hikaye.
Ben de şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben arkadaşlar YouTube videolarımda görüyorum. Benim gibi olan bir sürü küçük çocuk var. İşte mesela küçüklüğünden beri Barbie'leri sevenler falan. Size şunu söylemek istiyorum. Belki bu videoyu annenize falan da gösterebilirsiniz. Ya da babanıza, bilmiyorum. Benim annemle babam her zaman benim destekçimdi. Ben mesela istediğim her oyuncakla küçükken oynayabiliyordum. Ta ki toplumdaki gerizekalı insanlar tepki vermeye başladığından sonra ailem birazcık böyle kötü hissetmeye başladı. Ben mesela bir oyuncakçıya giderdim. İstediğim bebeği gösterirdim babama. Babam tek kelime bile etmeden istediğim bütün bebekleri alırdı ve ben asla bir Barbie için ağladığımı hatırlamıyorum çocukluğum boyunca. Bu da bu arada arkadaşlar çok güzel bir şey. Yani e, nasıl desem, yani bir çocuğun istediği bir şeyi elde edebilmesi ve alması çok güzel bir şey bir çocuk için. E, şu an mesela ekonomik krizlerden dolayı bunları artık elde etmek zor birazcık. Umarım hepiniz istediğiniz bebekleri alabiliyorsunuzdur e, konu dışı. Neyse arkadaşlar, sonrasında insanlar saçma sapan tepkiler vermeye başladı. İşte bu çocuk işte oyuncaklarla oynayabilirim, yani Barbie'lerle oynayabilirim falan gibisinden. Sonra yavaş yavaş benim de Barbie'lerim toplanmaya başladı. Sonra ben gizli gizli artık hani oynamaya başladım. Sonra işte yavaş yavaş büyüdüm ve istediğim oyuncakları biriktirdim. Yani Kaan da aynılarını yaşamış. Bu yüzden Kaan'ın yanında olmasını istedim bu videoda birazcık. Şimdi Kaan arkadaşlar kendisine doğum günü hediyesi olarak bu bebeği aldı.
Kendime kendim aldım bu bebeği. Birazcık bakmak istiyorum. Çok bakma fırsatım olmadı. Tamamen sana devrettim çünkü bunu. Sana bırakıyorum kutu açılımı için.
Şimdi arkadaşlar Kaan bana bunu açmama izin verdi. Ee, bu yüzden kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi sizlerle beraber bunu açacağız. Ee, birazcık açılışı uzun yaptık. Hadi geçelim arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü kendisi çok güzel bir bebek bence.
Ben de seni yalnız bırakıyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Bay bay.
Hmm, ne kadar resmiyiz.
Biz arkadaşlar resmi iş adamlarıyız. Şimdi arkadaşlar bebeğimizi ilk önce şöyle açıyorum. Üstten şurada bant var. Bunu arkadaşlar çıkartıyorum şurasını. Sonra altından arkadaşlar şu kısmını çıkarıyorum. En korktuğum şey burası. Bir de arkadaşlar bebek Kaan'a ait olduğu için paketine zarar vermekten dolayı korkuyorum. Heh, evet. Bir şey olmadı Allah'tan. İlk önce paketin bir arkasını göstereyim size açmadan önce. Nasıl gözüküyor şu an?
Güzel gözüküyor.
Bakın arkadaşlar şurada ressamımızın e, fotoğrafı var. Umarım görüyorsunuzdur. Şimdi ben... Of, paketi çok güzel. Bebeğimi çıkartıyorum sizler için. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ilk başta bebeğimizin paketinden bir adet stand çıkıyor. Ben sizlere ilk önce standını e, göstermek istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada bebeğimizin sertifikası var. Hemen çıkaralım. Sertifikası arkadaşlar, çok şaşırdım şu an. Diğer Barbie'lere göre arkadaşlar sertifikası daha güzel. Çünkü bu kağıt değil. Normalde böyle ince kağıttan yapıyorlar. Bu böyle hafif kartonumsu bir şey ve çok güzel bence. Çünkü kendisi gold label arkadaşlar. Sonra bebeğimizin standını hemen bağlayalım. Bebeğimizin arkadaşlar standı bu şekilde. Burada arkadaşlar ressamın imzası bulunuyor. Çok çok güzel bence ve böyle dokunduğunuz zaman hissedebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar ressamımızın çizdiği bir dinozor var. Burada da yine bir imzası bulunuyor. Şimdi gelin sizle arkadaşlar bu bebeği açalım. Kendisi gerçekten çok güzel. Dur şu an bir poz vereyim bebeğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi kendisini açmak istiyorum. Ya çok güzel gerçekten, paketine zarar gelirse çok üzülürüm çünkü ya böyle bile aşırı güzel değil mi sizce de? Evet. Kaan bana makas verdi. Arkadaşlar biz Kaan'a bu bebeği e, Toy Shop'tan üç yüz liraya aldık. Merak edenler olacaktır. Bu arada arkadaşlar bu benim bu zamana kadar almış olduğum en pahalı bebek. Yani benim değil, Kaan'ın bebeği. E, ama yine de bu zamana kadar aldığım ve tanıttığım en pahalı bebek olabilir kendisi. üç yüz lira ne arkadaşlar? Yani bir öğrenci için çok çok pahalı. beş yüz taksitli Barbie aldım, çok riskli oldu. <laughs> Bu Barbie'yi aldım, ne kadar aç kaldım videosu.
Aynen.
Bu bebeği almak için böbreğimi sattım. Ay. Arkadaşlar ben ilk başta arkadaki parçalarını kestim bebeğin. Şimdi bakalım kendisi kolay bir şekilde çıkacak mı? Şu an çok stresliyim ya. O kadar stresliyim ki paketine bir şey olacak diye. Şunları kestim. <laughs> Şimdi düşünsene ben o kadar açtım hiçbir şey olmasın diye, paketine zarar gelmesin diye. Bir tane şey böyle kuş şuradan giriyormuş böyle ya da uçak görüyormuş, paketi parçalıyormuş, sonra kaçıyormuş böyle <laughs> gagalayıp.
Rick and Morty gibi.
Evet. Tamam. Ama işkence bitti mi sanıyorsunuz? Hayır, daha yeni başlıyoruz. Şimdi şu gereksiz kolundaki şeyleri çıkarıyorum. Şimdi size dünyanın en saçma şeyini göstermek istiyorum. Yani böyle bir bebek yapıyorsunuz. Tamam, koleksiyonluk falan. Abi şunu gerçekten neden yapıyorsun ya? Hani bebeğin kafasındaki saçları falan, ne bileyim, hiç anlam veremiyorum şu olaya. Bunu da kesiyorum. Ama arkadaşlar bunları kestiğim zaman o parçaları bebeğin kafasının içinde kalıyor. Ve bence bu çok çok saçma bir olay. Arkadaşlar bırakmamak istiyor bebeği resmen.
Like an egg.
Bebeğim arkadaşlar çok güzel. Gerçekten çok güzel. Saçları bakın şu sanatçının saçları gibi. Sanatçılar arkadaşlar saçlarını böyle kullanıyormuş. Saçları arkadaşlar örgü, bakın bu şekilde böyle ince ince örgüler var. Saçlarında sanırım böyle arkadaşlar sprey tarzı bir şey bulunuyor. O yüzden saçları bayağı bir sert. Bebeğin arkadaşlar suratı bu şekilde. Gözleri arkadaşlar böyle mavi bir farla e, boyanmış. Yok dur. Ben bir bakayım tekrar. Evet arkadaşlar, bebeğin suratı gördüğünüz gibi şu an bu şekilde. Makyajı arkadaşlar bir tane mavi bir farı var. Bordo tonlarında koyu bir ruju var. Bebeğin arkadaşlar sadece bir tane sorunu var. Evet, alnında küçük bir leke var arkadaşlar. Tacın yaptığı bir şey. Çünkü arkadaşlar tacın böyle siyah plastikleri var. Sanırım o boyamış. Ben bebeğin suratını çok beğendim yalnız şu an. Bakın gö- gösteriyorum şu şekilde. Arkadaşlar bebeğimizin böyle bacağında şöyle bir karton var. Şimdi onu da çıkartacağım ben. Çıkartacağım. Nasıl konuştum biraz önce?
Direkt şey yapsana. Ayakkabısını çıkartıp şey yapalım mı?
Ayağında ojeleri yok.
Hı.
Ayakkabıları çok güzel. Plastiği falan da çok tatlı. Kıyafeti arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bir takım. Bebeğin çok güzel bir bence takım elbisesi var. Ben bayılıyorum. Yalnız gerçekten çok güzel ya. Büyülendim şu an. Arkadaşlar çok güzel bir takımı var. Ceketi falan zaten harika. Yani iç, iç astarı falan var ceketinin. Ben çok çok beğendim ceketini. Bebeğimizin arkadaşlar şu şekilde bir kravatı var. Kemerin orasına bağlamışlar. O yüzden bilmiyorum çıkartsam mı. Ceketi çok çok güzel. Ceketin arkadaşlar içinde böyle etiketi falan var. Ceketi arkadaşlar rengarenk ve tamamen sanatçının böyle re, resimleri falan bulunuyor. Bu arkadaşlar ünlü bir tablosu kendisinin. Böyle pahalıya satılanlardan. Direkt buraya kafasını koymuşlar. Şurada Avantgarde yazıyor.
Tut öyle biraz daha. Poz var arkada da böyle deli deli. <laughs> Tamam.
Tamam. Bebeğimiz arkadaşlar incecik ve çok güzel bir vücuda sahip. Ben gerçekten Barbie'lerle bu vücuda aşığım. Arkadaşlar ben bebeği çok istiyordum. Ee, en sonunda Kaan kendisini aldığı için çok mutluyum. Ben normalde kendime almayı istiyordum ama alamıyordum çok pahalı olduğu için. Ama artık ellerimle ve çok mutluyum. Bir de arkadaşlar benim arkadaşlarıma şöyle bir etkim var. Mesela Kaan yine Barbie'leri çok seviyormuş ama hani artık böyle unutmuş. Kaan da arkadaşlar Barbie'leri sevmeye falan başladı. Mesela Aleyna arkadaşlar <laughs> rüyalarında falan görüyordu artık böyle Barbie bebekleri benim yüzümden. Böyle rüyalarında böyle alışveriş merkezinde Barbie çalarken falan görüyordu kendisini bayağı bir. Çok komik, çok gülüyordum. Çünkü ben Aleyna'ya sürekli böyle aldığım Barbie bebeklerin fotoğraflarını falan atıyordum. Almanya'ya gitmişti bir keresinde. Benim için oradan Barbie falan almıştı. Böyle şey uçakta böyle problem falan yaşamış. Paketini falan açmış. Çok komik hikayeler. Çok gülüyorum. O kadar komik anılarım var ki Barbie'lerle alakalı ve arkadaşlarımla ilgili. Arkadaşlar bu şekilde kendisinin çok güzel bir kemeri var. Bebeğim arkadaşlar incecik ve çok güzel bir vücuda sahip. Tam bir manken gibi. Bakın Bu bebeğin arkadaşlar vücudu böyle oynuyor. Sonsuz hareket gibi. Dans mı ediyor?
Evet.
Sonra arkadaşlar eklemleri bu şekilde, bakın bacakları falan. Ben arkadaşlar bu vücutları çok seviyorum. Çok güzel bence eklemleri falan. Bence sonsuz hareketten çok daha güzeller. Tamamen böyle tablolarından oluşuyor ressamımızın. Gömleği de arkadaşlar çok güzel. Gömleğindeki desenleri çok bilmiyorum açıkçası. Yine büyük ihtimalle sanatçıya aittir. Ya da bir gömleği falandır belki giydiği hayatında. Arkadaşlar bebeği kıyafetsiz olarak merak ediyor musunuz bilmiyorum. Ama ediyorsanızdır diye de şu, şu kemeri işe yarıyor mu merak ediyorum ya. Bir deneyeceğim. Deneyeyim mi?
Tamam.
Aa, kemeri işe yarıyor. Çok güzel. Çok beğendim ve istediğin zaman buradan da darlaştırabiliyorsun. Oo, çok beğendim. Çok çok beğendim. Çok güzel bir parça çünkü. Pantolon arkadaşlar cırt cırtlı. Bebeğin gömleği buradan böyle lastiğiyle bağlı. Ya ben bu vücudu çok seviyorum <laughs> gerçekten. Uzatmak istemiyorum diyorum ama çok beğeniyorum bu vücudu. Sadece gömleği garip çıkacak Kaan. Aa yo, gömleği önden çıkıyor, evet.
Önden.
Videolarda mı gördün?
Evet.
Gömleği de arkadaşlar önden çıkıyor bu şekilde vücudu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İspanyol paça bir pantolonu var. Ee, içinde tatlı bir gömleği var. Çok güzel bir kravatı var ve böyle arkadaşlar bir ceketi var. Sizler için de bu tacını çıkarttım arkadaşlar saçlarından. Ee, saçları da arkadaşlar bu şekilde bakın örgülü ve e, siyah renk. Ee, Kaan abiniz kendisi benim gibi bir manyak olduğu için bu bebeğin saçlarını açacak, saçlarıyla uğraşacak, saçlarını değiştirecek. Ee, umarım bizi linç etmezsiniz. Arkadaşlar ben de açıkçası bebeğin saçını beğenmiyorum. Ee, çünkü bu bebek sadece ressamdan ilham alınmış bir bebek. Kendisinin bebeği değil. Eğer direkt e, adamın bebeğini yapsalardı ellemezdim ben. Sen de ellemezdin bence. Ama biz bebeğin saçını elleyeceğiz. Örgülerini falan açacağız. Sonra düzleştireceğiz. Arkadaşlar Kaan'ın doğum günü bir Ocak olduğu için bebeğin saçlarını ben diktim ona doğum günü hediyesi olarak. O başladı, ben de bitirdim. Umarım saçlarını sevmişsinizdir. Şimdi hepinizi öpüyorum. Ee, görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Şimdi böyle. Uuu, uuu, ne güzel dans ediyordum. Ama şimdi böyle böyle dans et. Uuu, şimdi böyle dans et. Uuu. <laughs> Her şeyi de yaptı.
But an expense so fake. My whisper and